Efendim merhabalar. Arapgir'imizde Millet Han'dayız. Kendimle ve doğrularımla çelişen bir iş yapmak üzere huzurlarınızdayım. Niçin böyle dediğimi birazdan anlayacaksınız. Bendeniz beldelerin anılırken tarihiyle, kültürüyle, yetiştirdiği insanlarla, velileriyle yad edilmesi gerektiğine inanırım. Lakin işte modernite, canı sağ olası, gastronomiyle her bir yöreyi öne çıkarmayı salık veriyor bize ve biz de bunun ardı sıra gidiyoruz. Fakat Arapgir bunun bir istisnası oldu. Bendeniz belki bu videoda Fethi Gemuhluoğlu ağabeyi anlatmayı arzu ederdim de o kadar güzel bir dolama var ki az önce tadına baktım. Dedim ki bu gastronomi de fena bir şey değil. İçeride reyhan şerbetinden bir yudum aldık. Bu gördüğünüz, o da iyiymiş filan dedik. Bir de burada mor reyhan çayı var. O da pek güzelmiş. Kendimle çeliştim ama en azından kayda değer bir sebebim var. Afiyet olsun. Eyvallah.